Evet, son yapılan çalışmalardan sonra ümitliyiz bu sefer. İnşallah gelmiştir diyoruz, bakacağız. Gerçi çok büyük hüsranlara uğradık ama bu sefer biraz daha fazla ümit var. Bakıyoruz şimdi. Açalım damacanımıza.
Hadi bakalım.
Evet. Yine yok. Vallahi enteresan bir şekilde suyu getiremiyoruz bir şey. Evet, moralimiz çok bozuldu şu anda. Bakalım bugün nasıl geçecek?
Ay Allah ya.
Şu an hiçbir şey yapma isteği yok içimizde.
Gardımız düştü.
Evet, düştü. Moralimiz bozuldu yani.
Ümitliydik ya.
Vallahi nasıl oldu yani bu iş? Bu sefer geldi dedik. Suyun oraya kadar geldiğini gördük. Evet.
Devam. Araştırmaya devam.
Araştırmaya devam. Yapacak bir şey yok yani. Pes etmeyeceğiz. Yaklaşık bir, bir buçuk aydır falan pes etmiyoruz. Devam ediyoruz. Tekrar gidelim bakalım ön tarafa. Bakalım oraları. Açalım boruları. Ne var ne yok. İşimiz zor dostum. Yani başarısızlıklarla dolu bir e, su hattı çalışması izliyorsunuz. Yani diyecek bir şey bulamıyorum ya. Moralimiz bozuldu gerçekten. Vallahi bozuldu. Neyse. Kapat dostum. Yeter.
Yeter.
Sıkıldı canım. Evet, şimdi az önce baktık damacanada yine su yoktu. Çok ümitliydik aslında ama şimdi şurada da Fatih dostum yakından çekelim. Ee, şurada su var görüyorsunuz. Havalandırmanın olduğu yerde. Tam şu kısımda. Şöyle siliyoruz. Yani şu noktada su var aslında. Buradan yukarı çıkıyor. Bir e, ön tarafta mı bir problem var acaba? Yani buradan herhangi bir kaçak da yok. Çok da iyi bağladık, sıktık. Ama şuradan su geliyor yani. Şimdi Fatih ile ilk kestiğimiz yere, oraya gidelim. Hemen bunun yaklaşık bir yüz metre ilerisi, elli, elli metre falandır. Oradaki boruyu açalım bakalım. Orada mı bir sıkıntı var? Ee, dostum oraya gidelim şimdi bakalım, açalım bakalım ne durumda.
Gidelim ama iyiye işaret bu işaret.
Evet evet, buraya, bu, şu anda su burada yani zirvede.
Hadi bakalım.
İyi işaret ama burada arada mı sıkıntı var anlayamadım ki. Yani bundan aylar önce keşfettiğimiz yere gidiyoruz şimdi. Fatih ile kesmiştik orasını. Tekrar keseceğiz. Buralarda aramışız Fatih hep.
Evet. Eşelediğimiz yerler hep.
Evet evet.
<laughs>
Geliyor mu dostum?
Geldim.
Evet, tekrar buraya geldik. Şimdi burasının tekrar burada ek yeri var zaten. Açacağız bunu tekrar. Bakalım burada nasıl bir durum var.
Bence buraya geliyor diye tahmin ediyorum ben.
Vallahi buraya gelip de başka bir yerde mi sıkıntı var acaba? Çünkü damacanaya hiç su gitmemiş. Çünkü buraya gelse gitmesi lazım aslında ama Fatih.
Şöyle elle bir anlayabilecek misin? Belli olur mu?
Çok da belli olmuyor. Bakalım bakalım şuradan açalım.
Hadi bakalım inşallah geliyordur buraya.
İnşallah. Buraya gelmemesinin sebebini de e, gelmiyorsa yani gelmiyor diye tahmin ediyoruz. Evet, gelmiyor. Gelmemiş. Bak şimdi ses geliyor Fatih.
Evet, hava çıkıyor gibi değil mi?
Bak hala ses var. Şu an bence suyu çekiyor oradan.
Tabii hava e, geri mi gidiyor acaba bu?
Su buradan bu tarafa doğru geliyor da olabilir.
Açınca.
İleride mi hava yapıyor? Ne yapıyor? Biraz bekleyelim. Olmazsa en son yaptığımız gibi koç vuruşu yaparız. Oradan havasını attıra attıra.
Evet. O zaman buraya da gelir diye tahmin ediyorum ben.
Evet, buraya geldiği zaman yeniden bağlandığı zaman gider diye düşünüyoruz şu anda. Şu havalandırmadan geçemedi herhalde bizim. Orada bir tıkanıklık yapmış.
O havalandırmayı iptal etsek belki gelecek.
Vallahi bilmiyorum ki. Yani havalandırma da iyi ama Fatih. Önemli yani. Çünkü hava var diye her açtığımızda hava vardı.
Doğru.
Bakalım bakalım. Oturalım bekleyelim dostum.
Ee, çekme yaptım buradan.
He. Çekmeyle olabilir, evet.
Orada çekme yaptı da oraya geldi ya.
Evet. Su çok yakında belli.
Faşırtı geliyor.
Evet evet. Allah Allah. Bak ses ses geliyor.
Üflesen havayı orada aksa
Bak. Geliyor geliyor. Tık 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 pıt pıt geliyor. Bak.
bu buraya gelecek.
Belli. Bak.
Bak. Yavaş yavaş geliyor. Havasını ata ata geliyor hocam.
Hmm. Hala geliyor.
Duyuyorum. Çek bir daha.
Evet, su yaklaştı Fatih.
Yaklaştı yaklaştı. Belli oluyor zaten.
Bu ne acaba ya? Bu lıkır lıkır. Hava mıdır yani?
Hava.
Havalandırmadan sonraki bu kısım yani bu.
Oraya kadar havalandırma görevini yapmış. Ondan sonraki yerde hava var. O hava yatmaya uğraşıyor bence.
Allah, bu nereye kadar götürebiliriz bu işi?
Bir daha üfle! Üfle! Hadi be. Bir devamlı akmaya başladı. Olacak olacak gelecek bu. Be.
Evet, Fatih dostum çapayı koydu, suyu getirdik. Bakalım.
Evet şöyle şöyle ak şey bak. Artık kaldırsak da gelir.
Hadi inşallah bakalım.
Boru şimdi doldu mu gelecek.
Dostum en sonunda e, başardık işi ya.
Şu an çok çok mutluyuz şu anda.
Vallahi billahi. Evet, ilk baş çok moralimiz bozuldu ama yani burada çok sabırlı olmak gerekiyor. Kısım kısım e, suyu açıp göndermek gerekiyor demek ki. Biz e, dün yaptık havalandırmayı ama hemen şeyi hatta verdik.
Yani.
Hatta bağlamadan bir sonraki aşamada bu ek yerlerinden hava, bu suyu buraya geldiğini göreceğiz. Sonra bağlayacağız. Diğer ek yerine geldiğini göreceğiz. Yine oraya bağlayacağız.
Evet. Bak geliyor.
Bu şekilde olacak yani. Normal akışına dönsün bakalım Fatih ya.
Şöyle dursun mu?
Şimdi bundan sonraki aşamada da e, suyun tamamen geldiğini sabitlediği zaman bu boruya açıkken vereceğiz ki hem havasını alsın hem de normal tabii.
O zaman yuk yukarıdayken gelsin böyle vermek daha kolay olur.
Tabii tabii. Aynen.
Bak üflememiz işe yaradı belki de.
Evet, bu borunun içine bakalım. Evet, su burada. Buraya kadar geldi.
Ben de görüyorum şu an kameradan.
Evet. Şu an yaklaştı. Görünüyor. Evet, su ne kadar yavaş geliyor gerçekten. Ee, şu anda burada
Evet geliyor.
suyun gelişini çekiyoruz.
Bu buraya kolay gelmedi.
Yavaş yavaş. Evet, çok çok zorlandık.
Evet geldi.
Evet, geldi. Maşallah var. Evet. Şimdi zaten suyun e, dalgalı gelişinden de havasını attığı da belli oluyordu az önce. İyice rutine bindiği zaman buradan bunu, bu boruyu şöyle yapalım. Şu boruyu dolduracağız. Şu boruyu buradan. Sonrasında kapatıp bir sonraki aşamaya geçeceğiz bundan sonra. Artık damacanamıza gelen suyu görmek istiyoruz dostlar.
Hadi inşallah.
Evet. Çünkü çok uzun bir çalışma var.
Çok mutluyum.
Evet. Yine bir e, tecrübe sahibi olduk. Şu anda e, suyumuz ilk açtığımız yerdekinin hemen hemen yarısı. Öyle değil mi dostum?
Aynen.
Şu anda yarısı geliyor. Biz daha önce bu suyu gördüğümüz zaman hemen hatta bağladık. Hata olduğunu fark ettik şimdi. Gerekirse bir gün daha bekleyeceğiz. Bu su buradan tamamen e, kaynaktan inişte derenin orada, orası daha doğrusu. Derenin oraya geldiği gibi burada gördüğümüz zaman, yani havasını attıktan sonra bu hatta bağlayacağız. Hatta bir de şunu söyleyelim. Bu hatta hemen bağlamayacağız çünkü e, borunun içerisi boş olduğu zaman yine bir hava yapacak. Yine geri tepecek. Yine e, suyun akışını sağlayamayacağız. Burada gerekirse şu e, giden boruya, kaynaktan olan giden boruya damacanalarla buraya su getireceğiz. Kaynaktaki damacananın oradaki suyu da bağlayacağız. Bu hattın içerisine dolduracağız gerekirse buradan suyla. E, doldurduktan sonra aynı anda hem damacanın oradaki suyu çekeceğiz hem de bunu e, buraya bağlayacağız. Böyle bir e, tecrübe edindik şu anda gerçekten. Bunu daha önce hiç yapmadık. Yapmamız gerektiğini anladık şu anda. Şu anda bu suyu bağlasak su gitmeyecek. Buna e, kesin kanaat getirdik. Böyle bir sorunla karşılaşan uzun hatlarda, e, normal akışında, normal kendi debisinde giden sularda mutlaka e, suların tamamen havasını atmasını beklemek gerekiyor. Boruları doldurmak gerekiyor. Doldurduktan sonra bağlamak gerekiyor. Bunu da e, anlamamız gerekiyor. Şimdi buradaki su ara ara geliyor, kesiliyor, geliyor, kesiliyor. Biraz çoğalıyor. Şu anda gördüğünüz biraz çoğalıyor, azalıyor. Bu içerideki havadan dolayı yaptığını anlıyoruz şu anda biz bunu. E, buna da bir dikkat çekmek lazım. Ondan e, bunu da kayda alıyoruz ki e, bizim gibi bu su işlerine uğraşan e, dostlar bunlardan da faydalansın. Dediğimiz gibi mutlaka biz e, tecrübe ediyoruz. Bizden önceki nesillerde veya bizden önceki abilerimiz diyelim, bu videoyu izleyenler çok tecrübe sahibi olanlar mutlaka vardır. Onlar da tecrübelerini e, havada kalmasın. Mutlaka bu videoların altına yazsınlar ki e, başka insanlar da sizlerin tecrübelerinden, bizlerin tecrübelerinden faydalansınlar. Daha kolay, daha e, pratik bir şekilde kendi işlerine gidebilsinler diyelim. Şimdi, şimdi buradayız, bekliyoruz. E, muhtemelen bugün bağlamayacağız. Yarın bağlarız. Bugünlük bu kadar diyelim. Fatih dostumla biz burada serin serin ortamda oturuyoruz daha da. E, görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.